Van Ekonomist Dergisi tarafından bu yıl 8.si düzenlenen Van'ın Enleri yarışması muhteşem ödül töreniyle sahiplerini buldu. Sunuculuğunu Nazlı Sarımuratoğlu ve Aziz Saydut'un üstlendiği yarışmaya ilgi yoğundu. Ödül töreni folklor ekibinin muhteşem gösterisi ile başlarken açılış konuşmasını gerçekleştiren Zeor Medya Genel Yayın Yönetmeni Orhan Olğun, Van'ın markalaşmış yarışmalarından biri olan VAN'IN ENLERİ yarışmasının 8.sini düzenlemekten onur ve gurur duyduğunu belirtti.
Öncelikle şunu belirteyim ki bu ödülü alan herkesin ana sütü gibi helaldir ödülü. Bugüne kadar 9 yıldır düzenlediğimiz yarışmalarda ve bu oylar vatandaşın oylarıyla belirleniyor. Birçoğunuz oy kullanmışsınızdır. Bir telefondan sadece bir adaya bir kez oy kullanılabiliyor. Rakiplerine oy kullanamıyor. Onun için 9 yıldır tüm adaylarımız, tüm kazanan adaylarımız ödülleri ana sütleri gibi helaldir. Hiç kimsenin bundan şüphesi olmasın. Biz bunlara şu gözle bakarız. Birisinin birinciliğini almakla birisinin cebinden parayı çalmak aynıdır bizim için. Bu bilinçle hareket ettiğimiz için 9 yıldır vicdanımız rahat. Gidip akşam başımızı yastığa koyabiliyoruz. Diyoruz ki biz bu yılda kimseye haksızlık yapmadık. Hak eden kişi kazandı. Ondan dolayı gönlümüz rahat. Herkesin de gönlü rahat olsun bu konuda.
Zeor Medya imtiyaz sahibi Zeki Yiğit ise katılımcılara teşekkürlerini iletti.
Evet, kıymetli konuklar, bu yıl 8.sini düzenlediğimiz VAN'IN ENLERİ ödül töreni, bu fikir değerli ortağım Orhan Bey'den geldi bana 8 yıl önce. Ya ben şöyle karşıladım, Van henüz buna hazır değil dedim. Ya dedi ki bu her şeyin bir ilki vardır, başka illerde yapılıyor dedi. Neden Van'da yapılmasın, bir deneyelim dedi. Tamam dedik, deneyelim. Gerçekten ilk yıl çok büyük bir ilgiyle karşılandı. Tabii bu işin içinde Orhan Bey bahsettiği gibi bu şekilde tek oy kullanması, noterin olması, sonraki yıllarda hiçbir şekilde şaibeyle karşılanmaması bizim için bir sürdürülebilirlik anlamında yol çizdi bize. Bu noktada bugün geldiğimiz gün için çok çok mutluyum. Tabii ki çok büyük emekler var bunda. Orhan Bey kısa kısa teşekkür etti. Ben de tüm ana sponsorlarımıza, tüm yayın ekibimize, tüm kamera arkasındaki arkadaşlarımıza ve Van Ekonomist dergisini tüm illerimize ulaşmasını sağlayan yayın ekibime çok çok teşekkür ediyorum. Hepinize de tekrardan hoş geldiniz diyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum.
Konuşmaların ardından geceyi düzenleyen Orhan Olğun ve Zeki Yiğit tarafından sponsorlara teşekkür plaketi takdim edildi.